Sayın seyirciler, TOKİ İzmir Çeşme'de dar ve orta gelirlileri ev sahibi yapabilmek için düğmeye bastı. Az katlı inşa edilen ve yatay mimarinin kullanıldığı proje kapsamında bin yetmiş beş konut yapılacak. Özel bir mimariyle inşa edilen projenin ilk etabı ise iki bin on altı yılının ortalarında tamamlanacak.
TOKİ dar ve orta gelirli vatandaşlar için yeni bir projeyi İzmir'de hayata geçiriyor. Tamamen yerel mimariye uygun olarak inşa edilecek yeni konutlar Çeşme'de yükselecek. Az katlı inşa edilen ve yatay mimarinin kullanıldığı projede toplam bin yetmiş beş konut yapılacak.
Açayım abi.
TOKİ'nin mahalle konseptiyle yaptığı Çeşme Sosyal Konut Projesi şantiye alanında düzenlenen bir toplantıyla basına tanıtıldı.
TOKİ tarafından dar gelirli vatandaşlar için yapılan toplu konut projesinde iki artı bir ve üç artı bir daireler yer alıyor ve aynı zamanda dış cephe mimarisinde taş işlemeciliği kullanıldı.
Bu konutlara sahip olmanın en önemli şartları hiç konut sahibi olmama, üç bin iki yüz lira hane gelirinin de altında olma şartı var ve beş yıl bu ilçe sınırlarında ya yaşama ya da ilçe nüfusuna kayıtlı olma şartı var.
Yeni bir konseptle inşa edilecek binalarda hem iki artı bir hem de üç artı bir daireler olacak. iki artı bir daireler için aylık dört yüz on üç T L, üç artı bir içinse sekiz yüz otuz beş T L aylık taksit ödenecek. Ev almak için başvuru yapacak kişinin beş yıldır Çeşme'de ikamet etmesi gerekiyor. Ayrıca başvuru yapanların başka evlerinin olmaması da şartlardan bir diğeri. İzmirlilerin talebi üzerine yapımına başlanan Çeşme Sosyal Konut Projesi'nin birinci kısmındaki daireler iki bin on altı yılının dokuzuncu ayında teslim edilecek. Gelecek yıllarda TOKİ dar ve orta gelirliler için beş yüz bin konut daha yapmayı hedefliyor.
Amerika Birleşik